Bazen duyuyoruz. Kardeşlerimiz boş bulunuyor galiba. Söylüyorlar ki bize şikayet geliyor. Bu Anavatan Partililer yok. Bu D Y P'liler yok. Bunlar münafık. Bu S H P, bu D S P, bu C H P bunlar kıpkızıl kafir. Tamam da ya ne kaldı ortada? Etmeyin, eylemeyin, böyle demeyin. Refah Partililer demez, ben onu iddia ediyorum ama ya dedi diyor. Varsa diye onlar da bundan sonra böyle bir yanlışı Allah'ın izniyle yapmayacaklar. Niye? Hakimler hakimi olan ancak Allah'tır. O kararı o verir. Bizim böyle bir karar yetkimiz yok. Sen şusun diyemeyiz. Sen şusun diyemeyiz. Sen şusun diyemeyiz.
Birileri bir fitne, fesat kaynatıyor. Oyumu Cumhurbaşkanına vereceğim ama parlamentoda AK Parti'ye vermeyeceğim. Bu oyunu da bozmaya var mıyız? Münafıklar çetesini inşallah yirmi dört Haziran'da hep birlikte yere gömeceğiz. Münafıklar çetesini inşallah yirmi dört Haziran'da hep birlikte yere gömeceğiz.